Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ferit ile Seyran'ın arasında yaşanan bu olaylardan sonra tekrar beraber olabilecekler mi? Pelin'in yalanları ortaya çıkacak mı? Tüm detaylar bu videomuzda yer alacak. Öncelikle Seyran artık mutlu olmayı hak ediyor. Diziyi çok seviyoruz. Yalı Çapkını asla final yapmasın diyorsanız eğer videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Ferit kendisine yeni bir marka oluşturacak ve yanında bir süre diziye yeni katılan Nevra karakteri yer alacaktır. Seyran Ferit ile Nevra'yı medyada görünce çok kıskanacak ve artık bu ikilinin tekrar beraber olmaları pek de mümkün olmayacaktır. Yakında Pelin'in yalanları ortaya çıkacak ve bebeğin babası başka biri çıkacaktır. Gerçekler ortaya çıktıktan sonra Ferit tekrar Seyran'a geri dönmek isteyecek. Fakat Seyran'ın kalbini geri kazanması çok uzun sürecektir. İzleyiciler her ne kadar Seyran ile Ferit'in mutlu olduğu sahneleri izlemek istese de bir süre daha çiftimizin ayrı olduğu sahneleri izlemek zorunda kalacağız. Sizce bu olanlardan sonra Ferit ile Seyran tekrar beraber olabilecekler mi? Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtiniz lütfen. Kanalımıza destek olmak için abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.